Ee, bu şiirlerini nasıl yazdığını da yazmış şiirlerinde. İki şiiri var ki, e, duydum ki şiir unutmuş beni diyor. Şiir seni unutmaz hiçbir zaman. Bir de ilhamına seslenmiş nasıl şiir yazdığını. O güzel şiirler nasıl çıkmış? Ben de sizlerle onları buluşturayım o zaman. Sesimin çıktığı kadar. Öncelikle bir ilhamına bakalım. Neymiş? Diyor ki sevgili Tuğçe, her gün seninle uyanıyorum ben. Yastığımın altına koyuyorum umutlarımı. Sabah bakıyorum eksik gedik var mı? Hani ya ilham perisi almış mı? Her gün bekliyorum seni. Dudağın suya hasret gibi, kutup yıldızını gözler gibi hep bekliyorum geceleri. Sen beni geceleri seversin. Belli bir vaktin vardır. Tıklarsın kalbimi. Haydi dersin, dök içini. Şu mürekkeple buluş. Niye tıklı, niye taktın ki bana? Neden ben acaba? yirmi yıl küstükten sonra her sabah bekliyorum. Ta ki geceye kadar. Yastığımın altından eksilirken umutlarım. Seviniyorum, ilham perim almış. Demek ki, demek ki umutlarım olacak. Ey ilhamım, ey can suyum. Neden bana gelirsin bilmem. Ama vardır bunda bir hikmet. Baş göz üstünedir, sorulmaz bu hakikat. Bir daha beni sensiz bırakma. Ey ilhamım, ey can suyum, bir daha beni sensiz bırakma. Sen bizi şiirsiz bırakma.